Beraberiz.
Oğlum daha güneyden bir şey duymadık. Kendi kendimize gelin güvey olmayalım.
Bak. Bak buraya bak buraya. Benim iki ünite kontenjanım var şimdi, tamam mı? Birinde ben çalışacağım, diğerini istediğimi vereceğim. Ona ben karışırım. Güney'e ne oluyormuş ki? O otursun masasında fizibilitesini çalışsın. Sokaklar bizden sorulur abi. Sokağın nabzını biz tutarız.
Tabii lan.
Bu... Yalnız dayı, bu logo böyle ortada olmamış. Neden olmamış diyeceksin. Şimdi bunun dört tarafta olması lazım böyle. Orta yanlış olmuş.
Bana öyle söylediler.
Kim söyledi?
Ben söyledim. Ne haber Ali?
İyidir Zeynep. S- sen nasılsın? Ö- özlemişiz ya.
Yılbaşı üstü çok yoğun çalışıyorum.
Ne yapıyoruz şimdi Zeynep Hanım?
Aynen böyle kalacak. İtirazı olan var mı?
Yok.
Bir ara ne güzel görüşüyorduk Zeynep. Unuttum vallahi arkadaşlarımı.
Unutmadım canım, unutur muyum? Bazılarıyla görüşmek istemiyorum artık. Özellikle evli ve yalancı olanlar.
Hayda.
Hı, patronlar da geldi.
Oo, herkes iş başında. Merhaba Zeynep'ciğim. Merhaba.
Selam, nasıl gidiyor? İyi. Ne oldu? Teftişe mi geldiniz?
Yo, son durumu kontrol edelim.
Güzel. yirmi sekizine kadar yetiştirmemiz gerekiyor bunu.
İlk sunumu şirketin yeni yıl partisinde yapacağız. Kuzey, bir problem yok değil mi?
Yok, bir sıkıntı yok. Gördüğün gibi.
Partiye geliyorsun değil mi Zeynep?
Bilemiyorum daha. Belki o akşam bir işim olabilir.
Ne işin var?
Sana ne?
Onun
Mutlaka gel Zeynep. Bu iş senin de işin sayılır. Logoyu tasarladın, kostümleri hazırladın.
Söz vermeyeyim, bakarız. Ee, benlik işler bitti artık. Gelemesem de son gün bir ara standlara bakarım. Tamam. Hadi hepinize kolay gelsin. Görüşemezsek de iyi seneler.
yılbaşına daha bir hafta var.
Görüşürüz Zeynep'ciğim, ellerine sağlık.
Görüşürüz.
Yani bunun rafları yok.
Halledilir. Halledilir.
Çay içiyor musun Güney?